Merhaba, birkaç soru sorabilir miyim acaba?
Tabii ki.
Kubilay öğretmeni tanıyor musunuz?
Evet.
Tanıyorum.
Hayır. Kubilay öğretmen kimler tarafından şehit edildi onu biliyor musunuz?
Evet, biliyoruz.
Kim?
Ama
Derviş Mehmet'ti sanırım.
Bu kendini dinci zanneden yobazlar.
Yunanlar tarafından.
Kubilay öğretmen bugün öldürülseydi tepkiniz ne olurdu?
Bugün öldürülseydi tepkim, yani bilmiyorum ya. Bugün öyle bir şey olamaz herhalde.
Yüksek bir sesle.
Yani ben fazla tepki verir, tepki gösterirdiniz değil mi?
Tabii ki meydana çıkardım.
tabii ki en son şiddete karşı çıkardık.
Tamam.
Yani şehit edilişine son e, raddesine kadar karşı çıkardık yani.
Çok teşekkürler. Sağ olun.